Oo Kerem Bey, ben de size bakıyordum. Malum iki saattir şirkette yoksunuz.
Dışarıda işlerim vardı, haber bırakmıştım.
Hmm, şu haciz işi mi? Gerçekten ne oldu o iş? İstersen bizim muhasebeyle konuş. Birkaç bir şey atarız artık biz de.
Eksik olmayın Metin Bey. Eksik olmayın.
Ah, gelmişsin.
Ne haber?
İyidir. Vaktin varsa bir kahve içelim mi?
Sonra yapalım ya, biraz işim var.
on beş dakika Kerem. Çok vaktini almayacağım. Laflardık biraz.
Ben de onu diyorum işte, yarın yapalım, bugün işim var.
Sen bana baksana. Sen hani benim arkadaşımdın? Hani sen beni anlıyordun? Hani yanımda duruyordun?
Öyle. Öyle de.
Öyle diyorsun ama ne zamandır ortada yoksun. Hayır, yoksa dertlerini dinleyeceğin başka bir arkadaş mı buldun kendine?
Begüm. İşim var diyorsam işim vardır. Bunun altında başka anlamlar aramaya gerek yok. Bir dosya almaya geldim, Oliva'ya gideceğim, bu kadar.
Cansu da yok şirkette. O da mı Oliva'da?
Bilmem, ben nereden bilebilirim ki? Onun ablası olan sensin. Ben onunla aynı evde yaşamıyorum, sen yaşıyorsun. Yani sen bileceksin, ben mi?
Şimdi Keremcim, buralarda artık babamın değil, Cansu'nun değil, benim borum ötüyor ya. O yüzden sana soru sorduğum zaman sorularıma daha dikkatli cevap verirsen sevinirim. Hayır, sonradan sen üzülme diye söylüyorum.
Ne oldu sana ya?
Soruma cevap alamadım. Cansu'yla aranızda ne var?
Hiçbir şey.
Belli. Habersiz kalmanı istemiyor herhalde.
Efendim?
Alo Kerem, acil durum.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Anlatamam şu an. Hemen otoparka gelmen lazım. Burada bekliyorum seni.
Ne oldu? Neymiş acil olan?
Kendin gör.
Ne bu şimdi benim arabamın yerinde?
Bilmem.
Cansu anlamıyorum, söylesene.
Nereden bileyim canım, ben bilmiyorum işte. Birisi senin en sevdiğin araba modelini almış, buraya koymuş. Aa, anahtarı da burada.
Sen bana araba mı aldın? Sen hiç mi tanımadın beni Cansu? Ben kabul eder miyim böyle bir şeyi?
Yani niye ki? Bu işle ilgili, seninle ilgili değil. Hediye etmedim ben bunu.
Ne demek hediye değil Cansu? Gitmişsin son model araba almışsın. Nesi hediye değil bunun?
Ama sen şirkette çalışıyorsun ya. Toplantılara gidiyorsun şirket adına falan. Ondan yani.
Yok. Yok, olmaz böyle. Gerçekten dayanamıyorum ben.
Yani neye dayanamıyorsun Kerem? Konuş benimle. Ya ben zaten her şeyi biliyorum.
Neyi biliyorsun ya?
Bütün paranı Filiz'e verdiğini.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Evinize haciz geldiğini. Arabanı sattığını. Annenle babanın memlekete gittiğini.
Peki neden olduğunu da biliyor musun? Hı? Evime neden haciz geldiğini de biliyor musun sen?
Yok bilmiyorum. Niye?
Yok bir şey. Ama şunu bil ki ben bunu kabul etmeyeceğim, tamam mı?
Tamam. Ama bu yaptığımı duyunca daha da kızacaksın.
Ne yaptın?
Haciz borcunu ödedim.
Ne yaptın, ne yaptın?
Ya bak kızma, ne olur kızma bana, tamam mı? Ben gerçekten senin iyiliğin için yardım etmek istedim sadece. Banka kredi vermemiş. Ben de yardımcı olmak istedim.
Ya Cansu bana niye sormuyorsun sen böyle bir şeyi? Ben istemiyorum senin ailenin parasını falan.
Ya ailemin parası falan değil. Gerçekten bu sadece benim param. Kendi hesabımdan harcadım ben. Sadece sen mutlu ol diye Kerem. Yani ben sana para vermiş olmuyorum ki. Sen zaten tüm paranı benim için harcamıştın. Ben de onun bir kısmını ödemeye çalışıyorum işte.
Of para para para. Ya ben ne yapacağım sizinle?
Kerem, ben gerçekten mutlu olursun diye düşünmüştüm. Sadece senin için yaptım bunu. Çok özür dilerim.
Dileme Cansu. Özür falan dileme. Ben biliyorum senin iyi niyetini. Ama bir daha bana sormadan böyle şeyler yapma, tamam mı?
Tamam, yapmam.
Sen nasıl bir melek çıktın öyle bir aileden?
Senin için çıkmışım demek ki.
Hadi Oliva'ya gidelim.
Taksiyle mi?
Yine ne var?
Senin bu küçük kızın yine ne işler çevirdi haberin var mı?
Ne yaptı yine?
Gitmiş sevgilisine son model araba almış.
Ne yapmış?
Gitmiş sevgilisine son model araba almış hem de bizim paramızla.
Yok artık.
Dahası da var, öğrenmek ister misin? Gitmiş Kerem'in haciz borcunu kapatmış.
Ah. Allah'ım sen aklımı koru. Ya bunlar sustukça tepemize çıkıyorlar. Bu kız beni katil etmeye mi çalışıyor anlamadım ki. Geliyorum oraya.
Hiç boşuna zahmet etme. Sarmaş dolaşla Oliva'ya gittiler.
Tamam, Oliva'ya gidiyorum o zaman. Dönelim, Oliva'ya gidiyoruz.